Teşekkür ediyorum. Türkan hocamız biliyorsunuz kendisini cüzzam hastalarını iyileştirmeye, cüzzam hastalığını tedavi etmeye adamış bir insan. Mesleğinin baharında pırıl pırıl bir hekimken Anadolu'yu karış karış dolaşıp kimsenin yanına yaklaşmadığı ve işte ahırlarda izole edilen cüzzam hastalarına sevgiyle dokunup onları tedavi eden ve bu hastalığın tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu bizlere göstermiş bir isim. Şimdi düşünüyorum, yani mesleğinin baharında çok başarılı bir hekim, güzel de bir yaşamı var. Niye bütün bunları bırakıp Anadolu'yu karış karış gezip o yaralı hastalara dokunmak istesin? Neden sizce? Bence insan sevgisi. Biz insan sevgisini unuttuk. Yani bu sevgi sözcüğünü ben tabii insan sevgisinin dışına da taşımak istiyorum ama bu o kadar güzel, yani sevgi o kadar iyileştirici bir duygu ki arkadaşlar. Yani Türkan Saylan hocamızı Anadolu'yu karış karış gezme, cüzzam hastalarına dokunma ve bu onları tedavi etme motivasyonunu, o itici gücü veren şey bir kere inancı ve bunu yapabileceğini. Çünkü birileri bir şeyleri değiştirmek zorundaydı. Ve Türkan Hoca bu mücadelesiyle hem bu hastalığın tedavi edilebilir olduğunu hem de eğer ki bir insan isterse bir şeyleri değiştirebileceğini bize gösteren şahane bir örnek. Ne kadar çok istesek de ya bir şeyleri yapmak istediğimiz zaman bize her zaman engelleyenler, yapma, etme, başaramazsın diyenler olacak. Ama bu hiçbir zaman gerçek anlamda bir engel değil. Çünkü içten gelen bir motivasyon, bir tutku. Bu tutku da bence sevgiyle mümkün oluyor. Sevgi sözcüğü sadece karşı cinse duyduğumuz sevgiden bahsetmiyorum. Hayatı sevmekten, nefes almayı sevmek, işte çimlere basmayı sevmekten, işte bir kelebeği incelemeyi sevmekten, yeni bir bilgiyi öğrenmeyi sevmekten, bir resme baktığınız zaman, bir sanat eserine baktığınız zaman heyecanlanmak. Bunların hepsi benim için sevgi sözcüğünü tanımlayan şeyler. Ve ben son zamanlarda gördüğüm şey, insanlar yani yaşamdan zevk almayı, heyecan duymayı unutmuşlar. Ama yaşam bize bahşedilmiş şahane bir şey. Geçtiğimiz yıl 2021'in Şubat sonunda bir kanser tedavisi gördüm ve bir ay kadar hastanede yattım. Ama ondan öncesinde kendime şöyle bir şey Söz vermiştim. Dedim ki Hatice, kendinin en iyi versiyonu olacaksın. En iyi versiyonu olmak ne? Yani olabildiğince bilgi dağarcığını geliştireceksin, olabildiğince etrafına ilham vereceksin, olabildiğince sağlıklı, olabildiğince hayata karışık, olabildiğince tabiatın içinde, yani yaşam iliklerine kadar yaşayacaksın. Çünkü yaşam sınırlı bir sürede geldik ve hepimiz biriciyiz ve ben bunu sonuna kadar en güzel şekilde yaşayacağım diye kendime söz verdim. Hayatıma sporu dahil ettim ve bu sporla birlikte de hayatımda birçok şey değişti. Şimdi bu güzellikte, bu motivasyonda yaşarken tabii hayatın mesajları bitmiyor. Bir anda amansız, tatsız bir hastalık. Şimdi ben o hastalıkla karşılaştığımda bu benim başıma niye geldi diye ahlanıp vahlanıp üzülebilir, müthiş bir depresif hale girebilirdim. Ama dedim ki ben bu hastalıktan bir mesaj almalıyım. Demek ki yani başımıza gelen her olayın bir mesajı olduğuna inanırım. Niye benim başıma geldi değil, ben bu olaydan nasıl bir mesaj alabilirim diye bakış açınızı değiştirdiğiniz zaman emin olun her şey çok daha kolay oluyor. Ve o bir ay boyunca hastanede kaldım. İşte bu bölgemden ameliyat olmuştum. Boğaz bölgemden. Direnler takılı, hareket edemiyorsunuz, konuşamıyorsunuz ki işi benim gibi konuşmak olan bir insanın konuşamadığını düşünün. Her neyse yani çok özür dilerim. Lavaboya gitmek bile işkenceydi. Dedim ki şu hastaneden çıktıktan sonra eğer ki biri bana ah bu hayat çok sıkıcı, hani bir de böyle sapasağlamsa canım sıkılıyor, işte ne bileyim depresyondayım falan derse benden çok hoş şeyler duymayacak. Arkadaşlar, Tolstoy diyor ki hayat bütün tecrübeleri yaşayacak kadar uzun değil. Bakın biz üniversitedeyken bizim kurum ve özel sektör buluşmaları bu kadar yoğun değildi. Çok arzu ederdim. Keşke birçok kurumun CEO'su, yöneticisi, girişimcisi bizimle birlikte işte böyle buluşmalar olsa, işte deneyimlerini, tecrübelerini bizimle anlatsalardı. Emin olun zamanında çok üzüldüğüm ya da böyle kendimi çaresiz hissettiğim durumlarda o insanların yaşanmışlıklarını hatırlayıp kendim belki çok daha kısa sürede motivasyonumu yükseltebilirdim. O yüzden bu buluşmaların çok değerli olduğunu inanıyorum. Çok şanslısınız. Çünkü dediğim gibi hayat ya birçok acıyı, birçok pişmanlığı, birçok çaresizliği yaşayacak kadar uzun değil. Buradaki interaktif tecrübe aktarımı eminim sizlerin hayatlarında da karşılaşacağınız birçok olayda size hatırlatıcı olacaktır diye düşünüyorum.